Pirin Kayaları denince hep zorlu yol akla gelir. Bu yolun ne kadar tehlikeli olduğunu gelin bir de bize sorun yani. Biz bu yoldan uçan arabaların içerisinden cenazeleri bile alamadık. Allah devlete zeval vermesin.
Ben daha önce buranın doktorluğunu yaptım. Benim görev yaptığım dönemde bir aile Pirinkayalardan düşüp tamamen 7 kişi yok olmuştular. Onun için burası çok önemli bir geçit.
Yıllardır biz bu yolda çilelerini çektik. Kazalar yaşandı, araçlarımız arıza yaptı, yol engelli, kar yağdığı zaman ulaşım sıkıntısı yaşadık burada.
Yol kısalacak. Hani zincir derdimiz olmayacak, yolda kalma derdimiz olmayacak. Hem yakıttan da tasarruf etmiş olacağız. Yani 10 numara olacak yol.
Yapandan, yaptırandan bin kere Allah razı olsun.